2024'ü geride bırakmamıza günler kala emekliler de merakla maaşlarına yapılacak zam oranının ne olacağını bekliyor. Oran Aralık ayı enflasyon rakamının netleşmesiyle ortaya çıkacak ama eldeki verilerle hesaplar yapılmaya başlandı.
Aralık ayı enflasyonu da ocağın 3'ünde açıklandığında artık 2024 yılına ait bütün enflasyon verisine ulaşmış olacağız.
Asgari ücretin ardından gözler emekli maaşına yapılacak zamma çevrildi. Kritik tarih 3 Ocak. Aralık ayı enflasyonunun belli olmasıyla 6 aylık enflasyon farkı SSK Bağ-Kur ve memur emeklisi maaşlarına yansıyacak. SSK Bağ-Kur emeklileri önümüzdeki cuma günü belli olacak o enflasyon oranının üzerine büyümeden gelen oranın %30'unu ekleyerek maaşını hesaplayabilecek.
Bugün itibariyle 12.500 lira SSK Bağ-Kur emeklilerindeki en düşük emekli maaşımız. Bunun 15.000 liralar belki biraz daha üstü seviyesine geleceğini düşünüyorum. %17'lik bir artış var. Biraz önce söylediğim rakamlar üzerinden hesap ettiğimizde 15.000 lira 17.550'ye, 20, 23.400'e, 25, 29.250'ye, 30'da 35.100'e geliyor. SSK Bağ-Kur emeklilerindeki durum bu. Asgari emekli maaşı uygulamasının da bu senede devam edeceğini düşünüyorum.
Memur emeklisinde de kritik nokta toplu sözleşme. Üzerine yine son 6 aylık enflasyon farkı eklenecek.
Orada da rakamın %13 civarında çıkacağını bugün itibariyle hesap ediyoruz. 17.587 lira en düşük memur emeklisi maaşımızın da 20.200'ler seviyesine geleceğini öngörüyoruz. 20.000 lira olan 23.000 liraya, 25 olan 28.750'ye, 30 olan 34.500'e, 35'te 40.250'ye çıkacak. Bu rakamlarda refah payı olmadan ki hesap ettiğimiz rakamlar.
Ocağın 3'ünde Aralık enflasyonu belli olacak. Ardından SSK Bağ-Kur emeklisinin maaşının 15.000 lira, memur emeklisinin maaşının ise 20.225 lira olması bekleniyor. Ancak emeklinin gözü kulağı refah payında.
Bu rakamlar kesin cepte rakamlar. Üzerine gelecek olan refah payı o ayrıca hükümet tarafından, Sayın Cumhurbaşkanı tarafından açıklanır.